Lezzetlerin buluştuğu durak tarihi Hocapaşa Çarşısı'ndayız bugün. Ömürden?
Bugün bu tarihi çarşıda sadece İstanbul değil, dünyaya nam salmış bir dönerci ziyaret edeceğiz. Kasap Osman'a gideceğiz. Vaktimiz çok yok. İstersen keşfe başlayalım hemen.
Çok açız. Haydi gidip yiyelim. Ve eşsiz lezzet geliyor. Değil mi? Harika.
Oh, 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 oh.
Süper. Süper. Hocapaşa'ya nam salmış Kasap Osman'la beraberiz.
Evet.
Osman abi merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bu etin lezzeti nereden geliyor? Neden insanlar buraya...
Şimdi şahane bu arada ya.
Etin lezzeti neden geliyor?
Süper değil mi?
Etin lezzeti iyi etin iyi olmasından geliyor. İyi eti de biz anladığımız için, bildiğimiz için.
İyi et nasıl yenir?
İyi et nasıl yenir?
Lavaş içinde ya da
Lavaşın içinde sıcak yenir. Et sıcak yenir.
gelir gelmez hemen yenmeli değil mi?
O açıdan, o açıdan soğuk.
Tabii et sıcak yenir. Burası lezzetlerin buluştuğu durak diye şey yapıyoruz. Ki doğrusu da o. Sonra burası esnaf lokantası. Hem e, e, hesap açısından yani parasal açısından iyidir. Hem de lezzet açısından iyidir.
Sahil göbeğinde.
Ama sadece yani yerli turist değil, yabancı turistler, hatta ünlüler de burayı ziyaret etmiş.
Tabii mesela Resul Kral. <laughs> İki defa, iki defa geldi, iki defa geldi.
Onun fotoğrafı görünce iki defa.
Ve geçen sene kuzenlerini gönderdi. Özellikle buradan telefon ettiler. Demiş selam söylen bizim için yani.
Döner dışında İskender'ini yapıyorsun bunun.
İskender'ini yapıyoruz. Adana, Urfa, şişi. Bu,
Etten çok konuşuyorum ve ayrandan konuşuyorum. Bu yayık ayran mı?
bu ayranı bizim kendim yapıyoruz bunu.
Öyle mi?
Tabii. Elimizden gel.
Haftanın her günü açıksın abi. Pazar günleri.
Ee, biz bütün gün açığız. Cumartesi, pazar.